Son derece üst düzey Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde toplanacak güvenlik zirvesi. Cumhurbaşkanlığından bu konuyla ilgili bir bilgilendirme geldi. Aslında gün içerisinde yayınlarımızda böyle bir zirvenin toplanabileceğini işaret etmiştik. Ancak resmiyet kazanmamıştı. Resmiyet kazandığını belirtelim. Saatine ilişkin henüz bir açıklama yok. İlerleyen dakikalarda bu zirvenin toplanacağını söyleyelim. Bölgedeki son gelişmelere ilişkin güvenlik toplantısı yapılacağını söyledi Cumhurbaşkanlığı. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından edinilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında gerçekleşecek olan toplantıda bölgedeki son gelişmeler ele alınacak. Bu toplantıya Başbakan Ahmet Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, bazı bakanlar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan katılacak. Yinelemekte fayda var. Henüz saatine ilişkin bir duyuru yapılmadı. Gerek Cumhurbaşkanı'nın gerekse Başbakan'ın bazı programları olduğunu biliyoruz. Muhtemelen o programlar sona erdikten sonra Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bölgede yaşanan son gelişmelerin ele alınacağı bir güvenlik toplantısı yapılacak. Başta bugün Suriye sınırında yaşanan bu önemli gelişme olmak üzere bundan sonraki süreçte Türkiye'nin atacağı, özellikle bu konu başta olmak üzere atacağı adımlar masaya yatırılacak. Bilindiği gibi bazı haritalar üzerinden değerlendirmeler yapılmıştı. Şüphesiz toplantıya katılan ilgili makamlar yine detaylı bu konu başta olmak üzere sınırda yaşanan gelişmelere ilişkin başta Cumhurbaşkanı olmak üzere ilgililere bilgiler verecekler.